Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Call of Duty Mobile oynayacağız. Haydi oyunumuza başlayalım. Oyun başlasın. Bir birinci olursak çok iyi olacak. Bakalım kaçıncı olabileceğiz. Nasıl bir bölüm olacak? Şimdi gözcü acaba muhafız mı olsam diye düşünüyorum. Mühendis. Hmm. Muhafız olalım. Tamam. Bu sefer de. O kardeş. Evet. Tamam, muhafız olduk. Şöyle bir de birinci olursak güzel. Oo, zırh da yakıyor yani. Ama bu roket sana şöyle gel bakayım. Kaçtı. Rokete de kafa tutamazsın yani. Uh. Şöyle. Tamam, bunu yaparız en azından. Gülümse çekiyorum. Tamam. Çabuk hızlı da oluyormuş bu. Hmm, güzelmiş. En azından muhafız oluruz. Adamlar önümüze çıkarsa son dakikada bunu basarız. Zırh yapar bize.
Welcome to Battle Royale.
Tamam.
The match is about to start.
Ve oyun başlıyor. Operasyonumuz son hızıyla devam ediyor. Gel buraya.
Time for the mission.
Evet.
Get ready.
Türk Hava Yolları sunar. Operasyonumuz hazır. Sonuna kadar savaş. Nereye inelim? Buraya tabii ki. Uh, adamlar ne atladı be. Helal olsun. Ben direkt oraya gideyim. Orada bir böyle üç, iki, bir atla. Aha. Gelenler var. Gelsinler bakayım. İneriz. Tamam, çok iyi. Tam nereye insek? Şuraya inelim.
Gelenler var mı? Aha. Şey iniyor. Daha direkt gideyim öldüreyim onu. Alayım. Al, al, al. Tamam, çok iyi. Aynen, gideyim adamın yanına. Burada galiba. Aha. Ayak sesleri var. Adam nerede acaba? Yardım alalım. Ben kitlerini alalım. Bize acilen bir zırh. Tamam, alalım. Zırh. Gerek yok da neyse. Adamlar nereye gitti ya? Bu sessizlik de var ya insanı. Birazdan çıkacaklar ama piyasaya. Solda biri var mı? Aha. Gidi seni. Nereye gidiyor? Daha var mı biri? Bir kişi gördük. Hmm, bizim silahlar ne? Doğru bilmem ne diyor. Al. Tamam, devam et. Devam edelim. Bizi gördü mü? Ve nereye gitti? Böyle gidiyordu en son. Devam edelim. Aha. Bir an gördüm sandım. Atış sesleri var. Evet. Neredesiniz? Aha. Gördüm. Nerede? Ayak sesleri. Kaçma. Kaçma. Ne oldu? Sürpriz. Oldu, mermi bitti. Namlu.
Chip terminal is almost ready.
Bakalım sende neler varmış. Hmm. Bizim biraz acilen zırhlanmamız lazım. Zırhımız az. Ee, herhangi bir kişi var mı daha?
The safe zone is collapsing.
Burada biri kalmadı sanırsam. Varsa birkaç kişi vardır. Uh, biz bayağı gerideyiz. Gidelim. Ya.
Airdrop has been delivered.
Tamam. Yavaştan ikileyelim. Dedim buralardan. Flash aldık şimdiden. Tam da bulamıyoruz ki derken. Ya seni yerim ben, gel. Tamam benim ya. Üstüme geliyor. Sende neler varmış? Ee, biz bakalım. Hmm. dokuz milimetre. dört x'i alırız. dört x'i tamam ona koydu. Tamam. Ne oluyor burada? Bir şeyler oldu. Buga mı girdi? Tamam. Geldik. Geldi. Devam et. Tamam, al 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 al. Sen ne yaşıyorsun ya? Tamam, kapat. Devam et. Şuralardaki şeyleri alalım da can yelek. Ee, tamam al. Hmm. Roket atarı al. Roket ateşleri geç. Tamam. Yavaştan gidelim. Beş oldu. Aha. Gidi seni. Ne yapıyor? Nerede o? Ayak sesleri duydum. Diyor da. Aha. Ne yapıyorsun lan? Ha? Seni. Tamam. Hmm.
Airdrop has been delivered.
Bizim bir sniper, güzel de bir silah bulmamız lazım. Hatta biz şu e, tak. Heh, tamam. Şimdi oldu. Onda diğerinde iyi olmuyor. Şöyle gel. Tamam. Diğer silah, silahı birazcık keskin nişancı silahlara kullanabiliriz. Burada bir araç var mı? Taksi falan. A T V. Hı, tamam, jipimiz. Aha. Ne yapıyor? Tamam, öldü. Adam mermiye kafa atmaya çalışıyor galiba. Öyle bir durdu baktı. Olmadı. Aha. Ne yapıyorsunuz ya? Yürüyorsunuz mu? Sen ölmedi miydin ya?
Lan mermiyi bitirttireceksin ya bil artık. Geliyor mu? Geliyor, kaç. Drop'a bu bir drop'a gidelim. Hı. Tamam. Burada ne var? Yok oraya. Yani. Bakalım. Tam mermi var. Tamam, al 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 al. Al. Can kitlerini al. Tamam. Şarjörler vesaire. Ayak sesleri. Nereye gidiyorsun kardeş?
Half of the players are eliminated.
Tamam. Uuu. Burada bayağı bir şey varmış. Burada bas. Tamam.
Airdrop has been delivered.
Tamam. Devam edelim. Bir adam bayağı şey toplamış onlardan. Aha. Tamam. Onu indirdik. Bayağı iyi oldu. Buradaki fazlalıkları indirelim işte. Herkes lobiye bir gitsin. Oyun kasmasın. <laughs> Burada herhangi bir kişi var mı daha? Yok. Gibi görünüyor. Her an. Bu benim jip orada. Ben o jipi alacağım. Jipsiz olmaz. Tamam, can full. Ee, seviye üç zırhımız var. Çok güzel. Hemen şuraya gitsek iyi olur. Saniyemiz azalıyor. Dakikalar. Gel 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 gel. Hop. Bakalım. Şimdi alan nereymiş? Alan buraya. Tamam. Hemen gidelim. Yolda da birkaç kişi indirsek tamamdır. Bakalım. Drop, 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 drop. Drop. Bize mi? Drop mu yok? Evet. Neler var ama kimse almamış mı? Uh. Dur araçla gideyim de. Droplar düşüyor, kimsenin umurunda değil. İyi gidelim. Tamam, ilk drop'umuzu alabileceğiz mi? Şu araçta biraz olduğundan dolayı. Tamam. Drop'umuzu alalım. Düşmüş. Belki aldılar bile büyük ihtimal. Uuu. Al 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 al. Tamam. Bunun yerine e, şunu al. Tamam. Aman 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 aman.
Chip terminal is almost ready.
Aman aman. Kardeş öyle olmaz ama.
Var mı da arttıran? O sisi önceden atacaktım. Söyleyeyim. dokuza bas. Var mı biri? Sağda solda. Adamın yanına ben gideyim de.
The safe zone is collapsing.
Onda güzel bir şeyler var bence. Zırhımız sağlam şu an. İyi oldu. Buraya geldiğimiz drop bayağı güzel oldu. Bir kişiyi de indirdik. Yolumuza devam ediyoruz. sekiz kişi öldürmüşüz. İzleş. Nerede? Hmm, zaman daralıyor. Tamam. Alan daralıyor. Giden giden var mı? Dur bakayım. Niye biz buna şey takmadık? dört x dürbün. Allah Allah. Neyse. Yok mu? Birazdan şuralardan akacaklar zaten. Neyse şöyle kapat. Ne oluyor lan? Şurada bekleyelim. Tamam. Alan daraldı zaten. Birazdan nereye gelecek onu bakalım. Heh, tamam. Biz hatta oraya gitsek mi diye düşünüyorum. Buradan gidelim. Ne var? Çıkabilir miyiz acaba? Bir deneyeyim mi? E, maceraya gerek yok. Yandan gidelim. Sağda solda biri varsa bizi ateş etsin de indirelim. Helal be. Hiç. Herhangi bir şey var diyor ama. Var aşağıda. Hmm. Orasıymış. Tamam. Tamam. Devam et. Devam et. Devam. Böyle dursun. Burada biri var mıdır ki? Duralım. Şöyle kapat. Ne bu? Tamam. Buraları bir lootlayalım.
Şu silahı alsak. Aynen, bu silah biraz daha güçlü. Biri çıktı mı dıran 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 indirelim. Sıradakiler gelsin. Kaldı on dört kişi. Birazdan zaten alan tam otuz saniye bu şekilde iniyor. Tamam, biz de alan içindeyiz. Birazdan zaten akın edecekler buraya. Aha. Burada iki kişi var.
Chip terminal is almost ready.
Onu anladık. Şu dağdan bir kişi gelecek bize doğru. Orada bir kafa gördüm sanki. Neyse oradan şöyle biz şöyle ha bakalım. Birazdan oradan bir kişi gelirse aha geldi bile.
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
Ne oluyor? Aha. Gel buraya gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Tamam. Çok güzel. Hemen yukarı çıkalım derken. Dur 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 dur. Gel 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 gel. Çok güzel. Sen de gel. Gel gel gel. Çok güzel. Sıradaki. Şuraya hemen çık çık çık. Adamlar iyi. Hala geliyor. Yeter de artık. Şurada bas. Heh. Hemen canımızı basalım. Hiç E'yi de kullanmıyoruz nedense. Kullanalım da. Tamam, burada iyi bir çatışıyor onlar. Tamam, indirdim.
Only two players left.
Yeri nerede?
Almost there.
İki kişi kaldı. Yeri nerede? Yeri nerede? Peki, yani evime baskın düzenleyen o kadar kolay kurtulamaz, söyleyeyim. Mecbur gelecek zaten buraya. Neredeyse. Ayak sesini duyayım da ben onu. Taktik yapayım.
Chip terminal is almost ready.
Aha. Bomba atıyor, bir şeyler yapıyor galiba. dört, üç, iki. Son iki, bir versus bir.
The safe zone is collapsing.
Aha burada. Gel buraya, gel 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 gel. İn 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 in. Helal be. Bayağı zor öldü ama indirdik. Ve birinci olduk. <laughs> Kazandık, winner. Görev tamamlandı. Güzel bölümdü ya, bayağı sardı. En sonunda birinci de olduk. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.